Evet. Ceyhan Kurtkulağı'ndayız. Tarihi eserlerin olduğu bir yerde. Ama Talha hocamı berber dükkanında bulduk. Evet hocam, nedir bunun hikmeti?
Ya şimdi Allah rahmet eylesin. Doktora tezimi, namazgahlar tezini bana veren Hakkı Acun hocam bana uzun yıllar, 15 sene kadar namazgah çalıştırdı. Ben Türkiye'nin dört bir yanında namazgah topladım. Bu çaba sırasında Kurt Kulağı namazgahı diye bir şey duydum. Kurt Kulağı. Lan neresi Kurt Kulağı? İşte Adana Ceyhan Kurtkulağı köyü, şimdi belde. Sonra nasip oldu, bir gün buralara geldiğim zaman rica ettim, ya bu Kurt Kulağı neresi, beni getirin. Ya 10 seneden fazla oluyor, belki 15. İlk kez buraya geldim. Ve yani yüzlerce namazgah görmüş, incelemiş, ölçüsünü almış biriyim. Ben hayatımda böyle orijinal bir namazgah görmedim. Burada muhteşem bir cami var. Osmanlı 17. yüzyıl camisi. Çift kubbeli medreseli. Minare tam iki kubbenin ortasında. Yan tarafında bir kervansaray var. Kurtkulağı Menzil Kervansarayı. Ortasında namazgah var. Kervansarayla caminin önü havuzlu namazgah. Havuzlu menzil bu. Gelip geçen yıkanacak, gusül abdesti alacak falan. Toplu namaz kılacak. Hayran kalmıştım oraya. Kurt kulağıyla böyle bir bağımız oldu. İşte onun yayınlarını mayınlarını yaparken de buradaki Kurt Kulağı halkı. Yanımızda çok kıymetli hocamız var.
Teşekkür ederim.
Buradaki camimizin ki hocam o zaman da vazifedeydiniz.
Evet.
Ben caminin duvarına çıktım, çekim yapıyorum. Hocam da caminin bir medrese var, o kadar tatlı bir şey ki. Medresenin eyvanına oturmuş, böyle çocukları da toplamış, Kur'an okuyorlar. Ya nasıl güzel manzara. Çektim ettim, sonra indik tanıştık. O kadar 15 sene sonra yine buluştuk, değil mi hocam, burada sizinle beraber?
Evet, evet, aynen, Aynen.
Hocam yine tarihi medresede devam değil mi gene aynı şekilde?
Devam.
Evet.
Aynen.
Tabii bu arada Kurt Kulağı halkı da o yaşadık. Kurt Kulağı'nda en yoğun görüştüğümüz kişi, ya sevgililer gibi yazışıyoruz, konuşuyoruz. Hemen karşınızda berberimiz Gürkan Bey.
Merhaba.
Abi sen nasıl bir berbersin ya? Bir bana doğru bir getirir misiniz? Bak şu klasörlere bakın. Yani şu klasörlere ya adam sanki doktora, doçentlik, profesörlük tezi hazırlıyor. Yani tarihle alakalı bakın klasörler. Şu tepede de var. Arşivler. Yani bak görüyorsunuz. Şimdi bu adam berberlik yapacak adam değil. Üniversitede hocalık yapacak kişi. Bakar mısınız? Yani okuduğu gazeteler, küpürler, bunları tek tek toplamış yıllar içinde, kaç yılda biriktirdiyse.
20 yılı geçti hocam.
Kaç?
20 yılı geçti.
20 yılı geçti değil mi? Ya bunları böyle bakın toplamış, tek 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 arşivlemiş. Yani bu akademik bir çalışma, biliyorsunuz değil mi? Ve düşünün, Adana Ceyhan Kurtkulağı'nda az önce gördünüz bir berber dükkanındayız. Gürkan Bey burada berberimiz yani. Buradaki köyümüzün ve yapılan... Ya ben şunu demek istiyorum.
Çocukluğunda tanısaydım annesine babasına derdim tarih okudun, üniversitede tarih hocası olsun. Yani kürsü başkanı olurdu. Ha, şu an yaptığı iş de çok güzel bir iş. Ama yani bu tarz kabiliyetleri daha çocukluğunda keşfetmek lazım. Yönlendirmek lazım ama sevdiği iş. Böyle anası babası ne istiyorsa o değil. Anası diyor ki ben doktor olsun istiyorum oğlum. Yok öyle bir şey. Babası diyor ki mühendis olsun. Hayır. Çocuk neyi seviyorsa o. Ben üniversite sınavına hazırlanırken bütün akrabalarım kimi hukuk yaz dedi, kimi siyasal yaz dedi, kimi uluslararası. İyi ki yazmamışım. Ya avukat olup da ne yapacağım ya? Onun bunun davası, mahkemesi. En sevmediğim işler. Yok uluslararası, siyasal, kaymakam olacağım, vali olacağım. Durmadan onun bunun önünde eğileceğim. Onun bunun dediğin. Olmaz öyle. Bak kel kafalı, özgür olacaksın. Kafana göre yazıp çizeceksin. Yani bütün tercihlerim tarihti. Ve ben dün gece hiç uyku uyumadım mesela. Hiç uyku uyumadım. Sadece uçakta 1,5 saat Adana uçağı. Görüyorsunuz gayet iyiyim. Niye? Çünkü bunu iş olarak görmüyorum. İşte sevdiği işi meslek edinen gençlerimiz çoğalırsa ve birileri de kalkıp onların önünü kesmezse bu ülke uçar.
Evet.
Yani berber dükkanlarında <clears throat> klasörleri görünce bizim vallahi içimiz yanıyor. Hocam ne diyorsunuz?
Çok güzel. Tespitiniz çok güzel. Hatta öyle ki duvarlara dahi tarihi yansıtacak şekilde levhalar asmış durumda. Kurtkulağı'nın, ondan sonra Kapadokya bölgesinin, memleketim ve şeyin, hani o bakımdan tarih hususuna gerçekten berberimiz bize dahi her fırsatta geliriz burada. Sizin sohbetlerinizi televizyondan, YouTube'dan izleriz.
Estağfurullah.
Yine bizim adam çıktı diyor babam.
<laughs>
Senin adam çıktı diyor hocam.
Yani o zaman şöyle diyelim.
Evet.
Kurtkulağı'na geliyorsunuz. Kurtkulağı Kervansarayı'nı geziyorsunuz. 4. Mehmet döneminde yapılmış çok önemli bir 17. yüzyıl Menzil Kervansarayı. O bambaşka. Böyle bir cami yok ya Mimar Sinan. Böyle bir cami yok ya Mimar Sinan Camisi gibi. Evet geç dönem Haydar Ağa diye biri yaptırmış ama iki kubbe, ortada minare, Mimar Sinan'ın son dönem böyle değişik arayışlardaki camileri gibi çok özel medresesi falan.
Minare kapısından da camiye giriliyor zaten, eyvana.
Çok enteresan bir cami.
Başka yerde yok. Bir de Suriye, Afrin'de var.
Çok sıra dışı.
Başka yok.
Ve namazgah zaten çok özel. Önü havuzlu, kıblenin önünde havuz var. Namaz kılarken havuzu seyrediyorsunuz. Sonra da ne yapıyoruz? Gürkan Bey'in berberine gelip berber dükkanı, tam klasik eski berber dükkanı.
Tıraş olmaya gidiyor.
O kadar güzel, çayınızı içip tıraşınızı oluyorsunuz.
Bak Cihan'dan geliyor arkadaşımız.
<laughs> Oradan mı geldiniz?
Evet.
Çok memnun olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben de memnun oldum.
İyi ki varsınız.